Şimdi.
Hmm.
Abi kale.
Kale sol. Ya ben yok gitmem, pek sevmem orayı.
Aha.
Gidelim mi yoksa?
Zeppelin.
Ha? Zeppelin'in oraya gideceğim ben.
Sen Zeppelin'e gelemezsin.
Zeppelin'in oraya geleceğim de.
Aslında Umut abi de gelebilir ha şuraya.
Oradan ben biraz spot ve uzaktan dokunmaya çalışacağım.
Yo yo. Ben ortada oynayacağım.
Tamam, ben Zeppelin'e gideceğim ya.
Tamam.
Hafif tanklar yani 1305'e karşı manti atmış. Bizim hafif tank patates. 1305 küçüktür mantiden.
Evet. Sıkıntı Manti.
Karşıda AS7 var, ST2 var.
Anti çok güçlü bir tank ya light'larda.
Çok. Çok hem de abi.
Aşırı yani.
Ama hücumda alırsan sıçarız, değil mi?
En iyisi o ya.
Evet. Ya hücum için belli. Ya hücum çok farklı bir şey. Her tank için aynı şeyi söyleyemem de.
Hücumda RHM, T100 bu kadar.
Evet. Kesinlikle öyle. Spot için alacaksın. Hasar için alacaksın.
1305 de belki oynayabilir orada. Ama işte yani. Kimse görmeden.
Ya Dravek benim pozisyonu.
Hmm.
Ya buraya çullanırlarsa biz rahat gideriz buradan.
Şu an maç çok sıkıntılı bu arada. Manti nerede belirsiz. Burada bir yerde atış yaptığımda açılacağım muhtemelen de. Abi T110E5 ben açıyorum buradan. Dalga geçme oyun ya. Allah aşkına.
Tank yok. Allah seni bildi.
E3 attım girdi mi?
Girdi.
Ben birazdan AFK olmam gerekecek.
Kötü bir şey yok inşallah.
Şey ya abi, aşağı inmem gerekiyor da taşınacak malzemeler var.
Anladım.
2 dakikalık işte.
<clears throat>
Sigara falan içeriz ya. Biraz ben de ara veresim var. Yani siz bilirsiniz, geldiğimde burada olsanız devam ederiz de.
Hı hı.
Yoruldum.
Ya ben şu işi bir an evvel halletme amaçlı şöyle bir sürüyorum abi.
Anladım anladım.
Bu maç benim yüzümden de lost olabilir. Hakkınızı şimdiden helal edin.
Sağlık olsun.
Hadi bakalım. Düşmanların arkasına geçmeye çalışacağım. Şu STRV'ye görüşün var mı abicim? Oradan belki birazdan açabilirim onu. Duyuyor musun? Semih.
Ben mi?
Ha.
Bir dakika abi, şu an yok. Şu an var. Görürüm de ST2 var önümde. Bu ne yapıyor ya? ST2. Gel buraya. Gel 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 gel. Al. Abi yok, bende baht yok. Allah çarpsın. Altını açmış. Hepsine şey attım ya. Rebek sana nasıl yardım edeyim ben? Tamam, çekil, geri çekil.
Keşke sürgülü donanım alsaydım ya. Hı.
Oğlum manti burada ya. Şaka yapma oyun.
Abi maçı satıyorum derken
Maçı döndürüyorum. <laughs>
<laughs> maçın anasını ağlatıyorum şu an. Bu E3 bana dönecek ama. Ulan Arti adamsın lan. O şoka sokman ne kadar işe yaradı sen biliyor musun Arti'cim?
Grill'i gördük. Selamun aleyküm.
Ama her türlü sokacak bir tane daha bana.
Ya.
Grill'e bir tane gönderdim. Yani biraz kaçmaya
Ah tamam, sokturtmadım.
Ben de gönderdim de abi kendisi kabul etmedi.
pozisyon yaratıldı.
Heh, bunu kabul etti.
Şuraya bakış var mı?
Güzel.
Şuraya bakış var mı?
Ben öldüm muhtemelen.
Görüyorum görüyorum. Ben geldim, arkandayım.
Adamları açacağım bu arada ha.
Tamam tamam.
Açarsan atarım.
Sürüyorum anasını satayım. İşim var çünkü. Komutan görüşü var şu an. Kaplıyla ya da havalandırma hatırlamıyorum.
Mantikor, Mantikor.
Galiba havalandırma.
Mantikor. Devam.
Mantiye doğru sürüyorum.
Mantiye bir tane vurdum.
Tutturamadım.
Progetto 65 var tepede.
Tamam süper.
Biraz sardık da.
Progetto beni yiyecek.
Gel, yetişemedim abi sana.
Tamam. Sıkıntı yok. Yoldaşlar benim acil bir taşıma işim var. Hemen geliyorum. Nasipse 2 dakika sürer sürmez bilemedin.
Progetto'yu yedim abi.
3-4 dakika.
Heh.
Ben öldüm de sıkıntı yok.
Buralar size emanet Umut abi.
Okey.
Abi senden taktik bekliyorum.
Benden taktik mi bekliyorsun? O zaman dereden git. İn dereye aşağıya. Buraya.
Elhamdülillah iyiyiz. Heh. Yedim yedim. Ara ara yiyorum işte.
Yok yok, gerek yok. Gerek yok anacığım. Oh, selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Yoldaşlar. Oh. Bayağı bir bodybuilding yaptık ya. <laughs>
<laughs>
Ay. 86 tabili kalmış Patton'ın. Patton'ı biraz salı.